Öncelikle hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz. Ben Altındağ Mahalle Muhtarı Mustafa Polat. Nizip Belediye'mizin vermiş olduğu hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Yapılmayan yollarımız, yangından çok çok etkilenen arazilerimiz bugün son hızıyla krederimiz şu anda göründüğü gibi çalışıyor. Krederimiz yollarımızı açtı. Sağ olsun, var olsunlar. Her türlü yangına karşı itfaiye araçlarımız şu anda gelebilir ve anında yangına müdahale edebilirler. Belediye başkanıma, daire amirlerime tekrardan şükranlarımı sunuyorum. Mahallem adına teşekkürlerimi iletiyorum.